Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih beş Ağustos Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Bitcoin ve altcoin'lerdeki düşüş haftanın ilk gününde derinleşti. Bitcoin, Şubat ayından sonra ilk kez kırk dokuz bin dolar seviyesini gördü. En büyük kripto para sadece bir hafta önce bugün yetmiş bin doların da üzerine çıkmıştı. Ether'deki düşüş ise yüzde yirmiyi aştı. E T H fiyatı iki bin yüz on dolara kadar indi. Vadeli piyasalarda da kayıp büyüktü. Son yirmi dört saatte bir milyar dolar değerden fazla kripto pozisyonu tasfiye oldu. Bu rakamın dokuz yüz milyon dolarını ise uzun pozisyonlar oluşturdu. Düşüşlerin ise sadece kripto para piyasalarıyla sınırlı olmadığı görülüyor. Gece saatlerinde açılan Asya piyasalarında da sert düşüşler görüldü. Japon Nikkei endeksi yüzde on ikiden fazla değer kaybıyla bin dokuz yüz seksen yediden bu yana görülen en büyük düşüşünü yaşadı. Türk borsası da haftayı büyük kayıpla açtı. BIST yüz endeksi yüzde altıdan fazla düştü. Tüm bu düşüşlerin arkasındaysa Amerika Birleşik Devletleri'nin artık resesyona girdiği endişeleri yer alıyor. Bir başka iddiaya göre ise düşüş, zaman ayarlı bir algoritma tarafından verilen büyük satış emrinin bir sonucu. Zero Hedge'e göre aynı algoritma son yedi işlem gününün tamamında aynı saatte devreye girdi. Hafta sonu boyunca da açık bırakılan algoritmanın Jump Trading tarafından çalıştırıldığı düşünülüyor. Jump Trading'in hafta sonu en az iki yüz milyon dolarlık E T H satışı yaptığı düşünülüyor. Şirket son iki haftada borsalara yaklaşık beş yüz milyon dolar E T H aktarmıştı. Donald Trump'ın yeni bir Bitcoin planı ortaya çıktı. Fox Business'a röportaj veren Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin otuz beş trilyon dolarlık borcunu Bitcoin'le silmeyi düşünüyor. Başkan adayı, kim bilir belki otuz beş trilyon dolarlık ulusal borcumuzu kripto ile ödeyebiliriz. Onlara bir miktar Bitcoin verip otuz beş trilyon dolarlık borcumuzu sileceğiz dedi. Trump, kriptonun ülkeye fayda sağlayacağını belirterek biz bu alanda lider olabiliriz şeklinde konuştu. Ünlü borsacı Warren Buffett, Apple hisselerinin yarısını satarak nakde döndü. Yapılan satış işleminin büyüklüğü seksen milyar doların üzerinde. Buffett'ın bu hamlesi sürpriz bir gelişme olarak karşılandı ve bir şeyler mi biliyor şeklinde sorulara yol açtı. Banka analistleri Cuma günkü istihdam verilerinin ardından faiz indirimi tahminlerini revize ettiler. Citigroup ve J P Morgan, Eylül ayında artık yirmi beş yerine elli baz puan indirim bekliyor.